Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Hazır su böreği yapıyoruz. Hazır yufkadan. Hemen tarifimize geçelim. bir su bardağı süt, bir su bardağı su, iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. bir su bardağından az sıvı yağ ilave edelim ve bir güzel karıştıralım. Gerçekten inanılmaz lezzetli su böreği yapmaya hiç gerek yok. Bu şekilde pratik ve güzel bir tarif. altı adet yufka kullanıyorum. Yufkalarımızı sosumuzun içerisine yavaşça batıralım ve zedelenmeden hafiften suyunu sıkalım. Yağlamış olduğumuz fırın tepsimizi yayalım. İkinci yufkamıza da aynı işlemi yapalım. Zedelemeden hafifçe bastırıp suyunu sıkalım ve diğer yufkamızın üzerine yayalım. İki katta bir de peynirli iç harcımızdan içerisine ilave edelim. Maydanozları buzluktan çıkardım. İki dilim süzme peynir kullanıyorum. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ve böreğimizin içerisine yayalım. Diğer yufkaları da aynı işlemi uygulayalım. Misafir gelmeden ya da sabah kahvaltıda kalktığınızda ya da hafta sonu kendinizi ödüllendirmek istediğinizde yapabileceğiniz çok pratik, bir o kadar da lezzetli ve kolay bir tarif. Yıllarca boşa uğraşmışız diyeceğiniz bir tarif. Kalan sosumuzu da üzerine gezdirelim. Ve en son yumurta sarısını her tarafına bir güzel yedirelim.
Böreğimiz fırına gitmeye hazır. Hiçbir şekilde kesmiyorum. yüz seksen derece fırında kontrollü olarak pişirelim. Şöyle su böreğimi göstereyim size. Kabarmalara doymadı gerçekten. Harika kabardı. Gerçekten o kadar güzel kabardı ki mutlaka denemelisiniz. Hem pratik, hem kolay, hem de lezzetli. Şöyle kesiyorum. Kestikçe de kabartıyı görebilirsiniz. Çıtırtıyı duyabilirsiniz. Misafiriniz gelmeden hazır. Şöyle kocaman bir dilim. Şöyle katlarını da göstermek istiyorum size. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Çok mu sevdin bademleri? Prensesim, badem güzeli misin sen? Aşkım, aşkım, aşkım. Kalk bademlerin üstünden, kalk. Kalk bademlerin üstünden, kalk. Kalk, kalk. Ay sevsin annesi, badem güzeli kefir, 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 kefir. Oy sevsin annesi.